Girdi neredeyse. Niye? İnsanları toplamak için yetişin. Muhammed kafilenize darbe vuracak. Hemen küfrün önderleri toplandılar. Ebu Cehil, Ebu Leheb. Yani kardeşlerim, Ukbe bin Ebu, Ebu Muayt, en büyük kafirler, tağutlar toplandılar. Dediler ki alelacele hemen hazırlığımızı yapalım. Yaptılar hazırlıklarını. bin üç yüz kişilik bir ordu hazırladılar. Tabii öyle kibirliler, öyle küstahlar ki dediler ki gideceğiz. Orada Muhammed'e gereken dersi vereceğiz, içkimizi içeceğiz, kadınları oynatacağız, geri döneceğiz dediler. Yola çıktılar değerli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kafileyi kaçırdığının farkına vardı. Artık müşriklerin de Mekke'den yola çıktığını anladı. Bir ordu Efendimiz'e doğru geliyor. Sayısı Peygamberimizin üç yüz on dört kişi. Müşrikler bin üç yüz kişiler. Efendimiz savaş ihtimali doğunca değerli kardeşlerim sahabisini topladı. Savaş için çıkmamışlar. Yanlarında doğru düzgün silah yok. Toparladı Peygamberimiz sahabisini. Allah savaşmasını istiyordu bu üç yüz on dört kişinin. Allah Azze ve Celle üç yüz on dört kişinin savaşmasını istiyordu. Küfre ağır bir darbe vurmak istiyordu Allah Azze ve Celle onların eliyle. Efendimiz toparladı. Dedi ki görüşünüzü bana söyleyin arkadaşlar. İki tane grup var karşımızda. Ya kafileye ulaşıp onu alacağız ya da müşrik ordusuyla karşılaşacağız. Miktat bin Amr kalktı ayağa. Efendimiz istişare ediyor ya. Dedi ki ya Resulallah, vallahi biz Yahudilerin Musa'ya dediğini sana demeyeceğiz. Ne demişti Yahudiler Musa'ya? Ey Musa, sen ve Rabbin gidin savaşın, biz burada bekliyoruz demişlerdi. Dedi ki Miktat, ya Resulallah, biz Yahudilerin Musa'ya dediğini sana vallahi demeyeceğiz. Seninle beraber önünde, arkanda, sağında, solunda savaşacağız ya Resulallah. İnşallah yarın bizden sevindirecek şeyler göreceksin. Efendimiz onu duyunca Miktat'ı hoşuna gitti sözleri. Sevindi. Ebu Bekir kalktı, Hazreti Ebu Bekir çok güzel şeyler söyledi. Ona da sevindi Peygamberimiz. Hazreti Ömer çıktı, kalktı ayağa, o da çok güzel şeyler söyledi. Efendimiz ona da sevindi. Ama Peygamberimiz başkalarını bekliyordu. Başka bir yerden bir şeyler bekliyordu, söz bekliyordu. Kimden?
Ensardan, Medinelilerden bekliyordu. Bunların hepsi muhacir. Ensar ise Medineliler Peygamberimize Medine'de yardım etmek için söz vermişler. Ama şu an Medine dışı. Acaba Ensar Resulullah'la beraber savaşacak mı? Efendimiz onları dinledi. Yine diyordu ki görüşünüzü bana söyleyin arkadaşlar, kardeşlerim diyordu. Değerli kardeşlerim, sahabinin önderlerinden Sa'd bin Muaz, Ensar'ın, Medinelilerin önderlerinden ayağa kalktı. Dedi ki ya Resulallah, anlıyorum ki bizi kastediyorsun. Yani Ensar'ı kastediyorsun. Bizden bir şey duymak istiyorsun. Vallahi bakın değerli kardeşlerim, ne kadar da yiğit insanlar. Dedi ki vallahi ya Resulallah, şu karşımızdaki denizi görüyor musun? O denize girsen vallahi arkandan gireriz, bir tanemiz de geri durmaz dedi. Bizi dilediğin yere götür ya Resulallah. Seninle beraber savaşacağız. Vallahi bizler düşmanla karşılaştığımızda sabreden insanlarız. Allah sür dilediğin yere bizi Allah'ın bereketiyle dedi. Bunu deyince Resulullah'ın yüzü güldü değerli kardeşler. Sevindi Peygamberimiz. Allah'ın emri yerine getirilecekti. Allah savaşmalarını istiyordu. Ama öyle bir topluluk ki fakr-ı zaruret içerisinde giyecek elbiseleri yok değerli kardeşlerim. Öyle bir topluluk. Ailelerini terk etmişler Medine'de. Onların kızları yok mu? Onların erkek evlatları yok mu? Onların hanımları yok mu? Gelmişler şu anda kesin ölüme gidiyorlar. Kalplerinde iman o kadar güçlü ki dünya hiçbir şey ifade etmiyor onlar için. Resulullah'la beraber sen şu denize girsen seninle beraber gireriz ya Resulallah diyorlar. Artık geri dönüş yok. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç yüz on dört kişiyi aldı, Bedir'e getirdi. İşte o biraz önce gittiğimiz yer var ya, oraya getirdi. Orada bir yere yerleştirdi. Sahabilerden birisi Habbab İbni Münzir dedi ki ya Resulallah, bu durduğun yer vahiy ile mi sana emredildi? Muhammed Cebel.